Şu an full bana odaklılar. Yere yattı büyük ihtimal. Aa, gördüm. Canı yok. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Melis'le beraber yargıya devam ediyoruz. Ve Rozhok tarafına doğru atlayacağız. Bakalım Rozhok tarafında bizi kimler bekliyor olacak. Şöyle bir atlayışımızı yapalım. Evet, gelenler var. Ekipler bayağı geliyor. Çadır tarafına doğru gidenler de belki olabilir ama yok, silah yok.
Adam nerede?
Şu pompalıyı alayım bari. Dalalım yoksa kill... Aa, biri de aşağı doğru koşuyor. Şunun silahını alabilirim. Geri basıyor. Adamım. Arkadaşlarım nerede? Aa, burada adam, arkadaşları var. Evin içinde. Burada. Atladı. Gel aşkım. Birini baydım.
Harika.
Bana rushlıyorlar. Pustu. Temiz. Bura temiz. Toros görmüştüm orada ama evet gördüm. Çadıra doğru ilerleyelim. Onlar da büyük ihtimal evlere doğru ilerleyecekler. Bir seviye kask var. Çok kötü. Bir yer analizi yapalım.
Neredelermiş bakalım.
Buralara girilmiş belli. Bak burada arkamızda da var ama. Bu bot. Bu bot aşkım. Bununla hiç vakit kaybetme. Arkamızda da var. Sesi aldım.
Gördüm adamı.
Nerede?
Eğim, eğim.
Gördüm. Nasıl? Nasıl ya? Melis ama burada da vardı çadır tarafında. Ha, gördüm. Gördüm gördüm.
Çadır tarafında yok.
Eğiliyor, kalkıyor.
Biri daha var. Orada kalabalıklar.
Tamam. Nasıl ya?
Mezarcı mı?
O değil ya. Ölme.
Yo ben iyiyim. Onun arkasında var.
Adam en son aşkım şu önümüzdeki kayaya doğru geçmişti. Buluruz. Toros'u alma şansımız var mı ki? Bak şuradaydı en son. Şu büyük kayanın arkasındaydı. Evlere kaçmıştır. Tamam, canı oynamak istemiyor adamın. Arkadaşlarını sattı.
Aynen.
Nereye doğru gitsek? Okul Toki taraflarına doğru gidelim. Belki orada adam vardır. Çünkü burada lootlanmış ve Toki'lere geçilmiştir aşkım kesin. Rozo'ya da tekrar geçmiş olabilirler.
Evet olabilir aşkım.
Burada da adam ölmüş. İz sürüyoruz resmen.
Var var aşağıda. Ortada. Ortada. Mavili.
Tamam. Bot yapıyor şu anda gelelim diye.
Bak
Ha evet, yakın. Ve dışarıda. Ha burada biri.
yukarı kaçıyor.
Arkanda, arkanda. Temiz.
Helal.
Oyunumu övmüyorum ama beni vurabilmeleri için çok çok seri olmaları lazım.
8 işte.
Sıradan bir serilik olmaz.
Aşkım yukarıya adam gittiğine eminim.
Enemies ahead!
Nerede? Göster hemen, yön söyle bana, koordinat. Yukarı doğru mu?
Yukarı, ha, yukarıya doğru gidiyordu.
Durmuş olmasın?
Bilmiyorum.
İz sürmeye devam edelim. Biz drop'a gidelim. Muhakkak ki onlar da drop'a gideceklerdir. 12 kill var.
Gitti gitti de.
Hayatta daha şu anda 35 kişi var bizim haricimizde. Solda adam var. Solda adam var aşkım, sol tarafta.
Ha evet orada. Adamda şey var.
Bomba çekti. Dur dur.
Bu benim gördüğüm işte. Köpekli.
Bomban nerede? Arkadaşların nerede? Hemen drop'a doğru gidelim.
Çok çok uzak ama.
Yani adam azalmasını istemiyoruz. 13 kill var. Çok güzel gidiyoruz. Adam azalmaması lazım ve bir yerde bir çatışma var.
Çok
Yani şu an drop'a mı gitmeliyim?
Araba bak burada.
Gördüm. Bas aşkım, öldür öldür öldür. Temiz. Tamam, drop'ta ekipler birbirleriyle çatışmış. AVM var, hemen aldım. Adam kullanamadı bile AVM'yi.
Ben mazot buldum.
Araba geldi. Buradan geldi Melis, buradan. Bak Toros buradan geldi.
Tepeye çıkacaklar. Gel gel. Bin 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 bin. Çabuk bin. Öyle bir şey yok. Lastiği yok. Çok kötü. Öbür arabaya binmemiz lazımdı. Bak tepede adamlar. Gösterme. Tamam, onu arabaya sıkıyor. Bak burada durmuşlar zaten.
Burada burada. Adam nasıl?
Tamam. Harika, bir kişiymiş ya.
Tamam.
Diğer drop'u Melis. Diğer drop nerede? Aa, fişek. S yönü fişek. Hemen fişeğe doğru gidelim. Gel gel, arabamızı almayalım.
İki kişiler.
Durayım mı? Ha, solumuzdalar bak.
Biraz daha
Burada burada yere yattı. Önümde yere yattı kayada. Sürünüyor. Arka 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 Melis arka.
ben kim kimiyim?
Harika ilerliyoruz şu anda. Acele etme, düşme. Gördüm birini sanki. Harika. Şu an full bana odaklılar. Yere yattı büyük ihtimal. Aa, gördüm. Canı yok. Beni al hemen. Tamam, şu an görünmüyoruz. Ben sağa doğru gideceğim. Cam basacağım. Sen biraz daha yokla aşkım.
Tamam.
Bir korkutma ateşi aç en azından. Raşlamasınlar. Vur vur, sen sık yine de.
Rushlayamaz ki. İki baygınları var.
Temiz.
Helal.
Abi yere yatıyorlar. İnanılmaz zor oluyor ya. Yerimiz de çok kötü. İnşallah.
İğrenç aynen.
Melis.
Aa,
Dur dur dur, sisleyeceğim.
soldan sıktı.
Hala deniyor. Sisledim. Her yeri sisledim. Ama sis gene açık veriyor aşkım ya. Uzaktan görüyor. Sis görüyor. Gel gel gel. Sis uzaktan da belli eder. Arkamızda da adam var. Geldi ağacın orada. Tamam. Aşkım şimdi tepeye odaklanmamız lazım. Bir nefes alalım. Gördüm adamları. Birbirlerine de çalışıyor. Aşkım sağdan biraz açı alacağım.
Tamam.
Nerede olduklarını görmeye çalışıyorum. Ha, sisledi biri. Yakın demek ki. Gördüm, kayadan çıktı. Bir tane yedi. Bir tane yedi.
Ha gördüm adamı. O bayıldı aşkım, sana sıkan bayıldı. Aldım direkt onu.
Aa, güzel gidiyor.
Onu da alacağım bir saniye. O da üst tarafta.
O da bana odaklandı.
Tamam, odağını bozdurma hiç. Neredesin? O da sisledi ya. Her yeri sisliyor. Ha gördüm adamı siste. Açık verecek. Siste aşkım şu anda. Hadi ama. Buradan da raşlanmaz ki. Şöyle raşlasam. Şu anda eğimim güzel.
Ağaçta herhalde.
Arkalıyorum. Hadi bir yer göster. Ya bayağı bir arkasına geçtim şu anda. Sen de yaklaşabilirsin. Alan da geliyor. Ne oldu kardeş? Burada dur.
Helal.
Sisi at. Milleti gözetle. Yelek yok ya, şuna bak. Ha, aldım. Alan geliyor aşkım. Arabamıza doğru git istersen. Bu alan vurur çünkü. Son 11 kişi ve birbirleriyle çatışıyorlar aşkım. Aa yine çatışma oluyor ya. Nerede ya?
Alanın kıyısı orası.
Evet orada evin içinde. Gördüm.
Yapıştır bir AVM.
Birbirleriyle çatışıyorlar. Gel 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 gel.
Çatışıyorlar hala.
Biz onlara bir müdahale de yapalım. Alanı da oraya verdi. Bir saniye aşkım.
Alan dışılar ama.
Ben AVM'li bir baygın yapayım. Alan dışlar tabi tabi. Gelecekler. Ama biz biraz darlayalım. Gördüğümü indireceğim. Çünkü büyük evde de var. İki evde de var. Ha bak açıkta biri.
Evet evet.
Arabasına doğru gidiyor. Bir tane yedi. Ağacın orada.
Göremiyorum.
Ağaç önündeki ağaçta işte. Biri düştü.
Helal. Diğeri de evden atladı.
Atladı atladı, gördüm gördüm. Tamam. Sakinim. Arka dikkat et.
Atlıyor.
Adamı da gördüm. Aa şeyde. Bomba attı.
Tamam, bombaya gitti. Şimdi arka taraf.
Helal.
Adam vurdu hepsini. Nerede? Yer göstersene. Gördüm gördüm. Gördüm. Tamam, temiz.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. 22 kill bende var, 3 kill Melis'te var, 2618 hasar, 751 hasar Melis'te var. Gerçekten güzel, keyifli bir oyun oldu. Yine win almayı başardık. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.